Merhaba arkadaşlar. Üç gündür neyim evde yoktum. Hastalığımla uğraşıyordum. O işlerle uğraştım. Sonuçlardı. Şu iki gün Aksaray'da durdum. Ben üç gün evde olmayınca biraz ev bak dağılmış. Bugün evin altını üstünü güzelce şöyle bir süpürdüm. Şuraya yıkanacaklarım. Yok pardon, temiz kıyafetlerimi çıkardım, ütülenecekleri. Onları ütüleyeceğim. Şöyle anneciğimin evini temizledim güzelce. <coughs> Şöyle mutfağını toparladım. Ben arkadaşlar aşırı düzenliyim. Tertipli. Hiç sevmem kalabalığı. Şöyle. Burada da zaten benim kendi resimlerim var. Güzelce yerleştirdim. Bir makine çalışacak. Şuradan şöyle çıkayım. Bir de ütümü yapayım. Akşam düğün var arkadaşlar. Şuradan şöyle içeriye geçeyim. Buraları yerleştirdim güzelce. Birazcık yerini değiştirdim de değiştirdikçe annem diyor Özlem yine yerini değiştirdi diye. Eski insanlar, eski topraklar kalabalığa alışmış arkadaşlar. Ben de kalabalığı sevmiyorum. Her şeyim diyorum düzenli olsun, güzel olsun diyorum. Elime attığımı bulayım diyorum. Şunlar benim her zamanki gibi kozmetik ürünlerim. Şunlar da ben kendi evimden getirdim Aksaray'dan arkadaşlar. Şu benim boy aynam. Şöyle göstereyim kendimi, aşırı zayıfladım bu arada arkadaşlar. Kolesterolüm olduğundan dolayı dikkat ediyorum yememe içmeme. Şöyle. Şu benim kaç yıllık resmim ya. Yusuf ilk birinci sınıfa başladığında. Şu hatırlamıyorum da bayağı oldu. Şunu da ilk e, boşanıp geldiğimde aldığım dolap. Kaç sene oldu? Yo, boşanıp geldiğimde değil. dokuz sene falan oldu işte bu da. Öyle işte. Buraları düzenledim, süpürdüm. Biraz da video çekeyim dedim. İçimden geldi. Biraz sohbet edelim dedim. Şöyle ışığını kapatalım. Manuş'tan laf dinlemeyelim. Şöyle dışarıya çıkayım. Annem de orada arkadaşlar. Gene sos kaynatıyor. Geçenki kaynattığımız sos arkadaşlar biraz acısız olmuş. Annem de dedi ki biraz acılı yapalım dedi. İyi olur acılı dedi. Bizim Mustafa yiyen de acılıyı seviyor. Acısız yemez. Tekrardan sabahına kalktık. Sağ olsun komşunun geliniyle gittik. Dayımızın gelini olur da. Onu çektirdik geldik. Yeniden tekrardan da sos kaynatıyor. Şöyle. Karıştırayım mı anne?
Karıştırmadan daha yeni karıştırdım.
Dur şöyle yine de karıştıralım. Seyircilerimize gösterelim. Böyle kaynıyor işte arkadaşlar. Aşırı da acıymış, sabahına gözüme gitti. Dört kere zıpladım herhalde olduğum yerde. Çeken de güldü bana, ne kadar da canın kıymatlıymış. Hiç mi bahçede çalışmadım, bu işlerden uğraşmadım diye ben de ben nazik insanım dedim. Şöyle bahçemiz zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Şunları annem şöyle kuruttu. Yazık hiç boş durmuyor vallahi.
Bir de arkadaşlar ben iki aydır köydeyim. Ben de gezmeyi bilirdim, tatile gitmeyi bilirdim. Bu sene gitmek istemedim. İçimden gelmedi niyeyse. Annemin yanında kalayım dedim. Yiyelim, içelim, oturalım dedim. Bir ana kız dedim. Biraz destek olayım dedim. Benim sayemde de yiyor, içiyor. Ben evleri bakları görüyorum. Yemeğe yapıyorum. Temizlik işi de bitti mi? Annem rahat oluyor. Yatıyor, kalkıyor, dinleniyor. Ona bir iş gösterttirmiyorum ben olduğum sürece de. O da yazık orada bak hele. Kavanozları mı yıkıyorsun?
Kavanozları balkonda yıkayacağım.
Şöyle biber topladık. İki çuval da kırmızı biber. Onları çuvala koydu. Bestirdi annem. İçeride kendi mutfağımız var arkadaşlar. Dört dörtlük Amerikan mutfaklı gibi gördünüz zaten. Orada kesinlikle bulaşık yıkatmaz. İlla onun altında yıkıyor bak. Kesinlikle orada yıkama yasak. Ne zaman yıkayacak onu biz de bilmiyoruz. Bakalım. on sene oldu mutfak dolabını yaptıralı. Yine gelin kız evi gibi duruyor mutfağımız tertemiz. Ben de bir ütü yapayım akşama. Düğün var bizim akrabanın torunun evleniyor. Ona gidecek. Bakalım ben de bir on güne kalmaz da işe başlıyorum arkadaşlar. on günüm kaldı. Ondan sonra da bundan sonra cumartesi pazarlar artık video çekerek görüşürük. Bunu da sırf beni soranlar için, hani Özlem video çeksin, Özlem'i seviyorum diyenler için gerçekten böyle hani arada kısa videolar çekiyorum. Biraz da ablama desteğim olsun diye. Bu da annem.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Yeniden şey yapıyorum acı.
Sos. Sabah da kızdım vallahi, ne yapacağım dedim. Geçen yaptık. O on yedi on
Ona acı karabiberi kimyonu çok atmışsın. O da benim mideme dokanıyor.
acısız oldu ya o.
Da buna yeniden yine de acı da.
He.
Ha şöyle yumurtayla yumurtayla aynı melemen gibi ne mi diyorlar. Çoluk çocuk yiyor arkadaşlar da.
Eniştem iyi yapıyor arkadaşlar. İki kaşık.
Acı koku gözüme kız göründü. Sabahla kalktım iyice anladım, ondan sonra tertemiz yudum, yıkadım, ilyana pakı şeye koydum kuvalara. Buradan da dayımın gelini var. Şey, kardeşimin, bacımın gelini, ona çektirdiler geldiler sabahına. Yakın evimiz ırak değil, duvar duvara.
Nasıl kaynıyor? Kokusu da nasıl geldi? Biraz sonra bir çay koyalım da bir daha içelim. Bir şey anlamadım sabahki çaydan. Annem gözüme bakıp duruyor Özlem gitse de sosu çektirse diye. Çay da içemedim. Neyse.
Sabahına içerdim ben, ne yapacağım, da gözüme bakacağım.
Ne öreyim? Hadi çektir, hadi çektir deyip duruyorsun.
Ama eski eski dibine bir de kokacağım, hoşlanmam öyle.
Ne zamana kokacak anne? Domates ne zamana koksun?
Kokar kız. Bayağı domateslerin içi İşte. Daha şuraya dolmalık olmadı.
Akşama doğru da ikindine doğru da şu hayatını bir süpüreyim, bir sulayayım güzelce. Patatesi, soğanı soktuk arkadaşlar. Ondan sonra iki kere sosumuzu kaynattık, turşumuzu kurduk. Allah ağızladığıyla yedirmeyi nasip etsin cümlemize inşallah. Pek işimizde kalmadı. Az bir mantımız kaldı. Annemin yükünü aldıktan sonra da inşallah işe başlayacağım. Bilerek işe başlamadım arkadaşlar. Annem yalnız kalıyor. Ablam doğum yaptı biliyorsunuz. Gelin de doğum yaptı. O da Aksaray'da gelemiyor. Dedim en azından annemin yanında durayım. İki aydır köydeyim. Ta ayın on sekizinde geldiydim okul kapanınca. İşe de bilerek başlamadım. Gıcık destek olayım anneme dedim. Yanında durayım. Düğünlere gidiyor, pazarlara gidiyor. İş görüyor evde anneminle. Bazen dövüşüyor. Geri barışıyor. Ablam da gelemiyor, Alya'yı büyütüyor.
Geleydi bu on.
Ne bileyim biraz sonra bir dur bir arayayım.
Diyedin de geleydi öğlenden ondan sonra çay neyimi içeydi. Hacer yaptığın tosuna.
Arayayım vallahi. Çocuğu da özledim, bir getirsin. O da küçücük arkadaşlar, daha pek ne öpebiliyor ne de sevebiliyor. Ağzını hem kibarca, burnunu hem kibarca. İnsan özlüyor.
Değil mi?
İçimden geliyor vallahi. Ta geçen rüyama girmiş ağzını hem açışı, burnu.
Ötün yarıcık öptüm kız.
Hacer görmesin vallahi. <laughs> Öpmen diyor ablam pek.
Görsün.
Kucağına aldım da dayanamıyor orada. Kıskanıyor geri. Verin kız diyor, ağlamasın diyor.
İyi.
Pek kibar, ağzı yüzü aşırı kibar. Allah herkese nasip etsin.
Ötün yarıcık öptüm arkadaşlar da.
He.
Ondan sonra ötün yarıda gittim bir çeyrekten içtim geldim.
Merhaba değerli takipçilerimiz, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben şöyle arkadaşlar bir turşu vurdum dün sostan sonra. Yarısı koy domatesi, yarısı linda. Ondan sonra bu dışında eve gidecek arkadaşlar. Özlem teyzemiz şöyle bize bir kettle almış. Bir test yapalım, onaylayalım. Ondan sonra bozuksa geri götürsün versin diye. Kettle'ımız da güzelce kaynıyor. Şöyle. Geceleyin lazım oluyor arkadaşlar. Şurada kahve makinem vardı, onu kaldırdım. Ondan sonra bunu buraya koyacağım, kullanacağım yani şimdilik burada dursun kutusu. Kettle'ımız da çalışıyor. Onaylandı, test edildi, güzel çalışıyor. Şöyle domatesimiz var arkadaşlar. Bu domatesi şimdi yıkadım. Güzelce arasını yarayım, güne sereyim. Kışın dolmasını doldururuz. Çürüyecek ya değilse. Dün Ayşe de getirmiş imiş küçük kovayla. Onu kullanalım. Bunu da kurutmaya bırakalım. Ondan sonra cığıma dışarıya bakalım ne var ne yok. Tavukları Ramazan çıkarmış dışarıda. Şöyle dayı mısır getirmiş arkadaşlar. iki üçünü bacıma ver, iki üçünü de siz kaynatın diye. Şimdi bunu soyum temizleyeyim arkadaşlar. Bunu kaynatacağım. Yani İnşallah bebişimiz durursa bir şeyler yapmaya çalışacağız. Öncelikle Tripodumu bir bulabilirsem. Vallahi tripodumu nereye koyduğumu bilemiyorum arkadaşlar. Evin içinde dön dön bir şekil oluyorum. Hı, kaşıklığa koymuşsun. Kaşıklıkta tripod ne geziyorsa. Yine bugün bir yaramazlık üstümüzde. Uyumuyoruz. Sürekli ağlıyoruz. Gerçekten arkadaşlar geceleyin ikide oturduk. Saat altı buçuğa kadar uyanırdık. Belki şakanıza gelir, belki ciddiye almazsınız ama gerçekten şu günlerde uykuya hasret kaldım. Keşke hamileyken yatsam da iyice uyusaydım, çok uyusaydım. Bazen babası sallıyor arkadaşlar. Bazen Duran geliyor, iyice dayanamıyor. Duran geliyor odadan, sesi duyuyor arkadaşlar. Biraz da ben durutayım diye. Bir fenayık, bir fenayık, hiç sormayın vallahi. Şöyle bunların arasını yarayım arkadaşlar. Ondan sonra sereyim. Kurusun. Kışın dolmasını yaparak. Biberimiz de bayağı kurumaya gelmiş. Aşağıya masanın üstüne serivereyim. Orada carı kurur. Ne değilse telef olacak. <coughs> Otur otur inanın sezeryanım iyice ağrıyor arkadaşlar. Sabaha kadar insan oturur mu? Sabaha kadar oturuyor. Dün yıkadım. Dinlensin dedim. Yorul, yorulsun, yorulsun, uyusun dedim arkadaşlar. İmkansız. Yıkadıktan sonra daha bir felaket olduk. Evde otur, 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 otur. Bir değişik oluyoruz. Bayağı da çürümeye gelmiş arkadaşlar. Bunda annem almış gelmiş. Evde domatesleri yiyorsa yesinler diye. Onu da Ramazan'da pazardan almış gelmiş imiş. Ondan sonra da Ayşe görümce getirmiş. Hepsi bir oldu. Çürüyecek. İşte çürümeden arasını yarayım da kurusun da kışın dolmasını bari yaparız. Koy domatesi lezzetli olur, tatlı olur. Dolmada olsun, yemesinde olsun. Bu arada sizler ne yaptınız, nasılsınız? Vallahi ben dün video çekemedim arkadaşlar çünkü iyice yorgunluktan yıkılacak dereceye geldik. Birazını böyle telizin üstüne koyayım arkadaşlar. Güneşe koyayım.
Biraz da böyle sininin üstünde dursun. Ya değilse çürüyecek, çöp olacak. Hiç değilse kışın dolmasını yaparız. Allah nasip ederse inşallah. Bir yere de gitmiyorum. Bana söyleseler de çocuğa nazar olsa diye arkadaşlar. Vallahi bir yere de gitmiyorum. Akşama da evdeyik. Bir annemgilin oraya gittim geçen geceleyin. Orada kimse yoktu. Bunun birazını üstünden alacağım. Telize sereceğim arkadaşlar. Böyle kurumaz. Babası da pazar günü Şahin'in yanına gidecek arkadaşlar. Kışlık kıyafet neyim götürecek gidecek. Orası soğukmuş, üşüyormuş. Çarşı iznine çıkınca neyimi deyince. Giderken de yazık hiçbir şey götürmediydi. Hava iyiydi o zaman da. İzinde kullanamıyor burada üç aylık olmayınca. En iyisi dedim Ramazan'a sen bir bilet al. Bir git çocuğu gör. Bir de kıyafetlerini götür git dedim. Hastalanıyor. Sürekli gideli öksürüyor, gideli öksürüyor. Bak çürümeye gelmiş imiş. Bunu bir de tuzlayayım arkadaşlar. Telizin üstüne alınca şuna bak, görüyor musunuz? Koy domatesin de şeysi bu işte özelliği. Hemen çürüyor. Hı. Evet. Şunu da duran gelsin arkadaşlar. Dış yanda evimize götürsün gitsin turşumuzu. Turşu da artık kurmayacağım arkadaşlar. Koy turşusu bayağı beş altı patlak oldu. Yeter. Şey turşusu kuracağım. Karnabahar, kornişon, ondan sonra cığıma. Böyle deyince de ondan sonra diyorum da bir de cığıma diyorum arkadaşlar. Bir de sonrasını niye diyorsun diyorlar. Bilmiyorum, dilime alışkanlık olmuş biraz bu. Koy turşusu kurmayacağım arkadaşlar. Şey kuracağım, kornişon, karnabahar, ondan sonra kara lahana, süs biberi. Ben dördünü kuruyorum. Onu yiyor. Karman çorman turşu kurmayacağım. Hani hepsinden kuruyorlar ya böyle havucudu, karnabaharı, ıı, ah lahanasıydı.
Keleyaydı, ondan kurmayacağım. Onun hepsini yemiyorlar. İçindeki yedikleri karnabahar, kornişon, süs biberi, rengini versin diye de kara lahana doğrayacağım. İnşallah Rabbim nasip ederse. Ondan da iki üç patlak kurdum arkadaşlar. Turşum bayağı oluyor. Bayağı kurdum yani. üç dört tane kurdum. Annem kuracak yine bir tane diye. Annemin kurduğu da lezzetli olur. Vallahi tadından yenilmez. Şöyle koy domatesini, koy turşumuz bu arkadaşlar bizim. Bu yeter. Hiç durmadan turşumu yiyecek aman. Bunu da sereyim arkadaşlar, tuzlayayım. Tuz indireyim aşağıya bir. Hah, şu tuz yeter. Mısırımı soyayım. Ondan sonra koyayım kaynasın arkadaşlar. Belki hepsini koyarım, kaynatırım. Akşam kayınvalideyi de çağırırım, burada yerler. Durup dururken bir de o haşlama yapmasın. Yani ocak yakmasın kendince. İçine beş altı patates atayım. Dokuyum yerik. Neyse arkadaşlar, ben bir çocuk uyurken, Duran da yanındayken bunu bir hemen canlı serivereyim. Geleyim ya değilse yine yok. Şöyle görmüş olduğunuz gibi değerli takipçilerim. Masamın üstüne temizceniz bir teli serdim. Tuzladım. Kurtlanmasın diye. Ondan sonra çiğin üstüne serdim, masamızın üstüne. Orada kurur o. Domatesli kuru dolma kışın iyi oluyor arkadaşlar. Şöyle biliyorsunuz hayatımıza da beton attık, toz yok, toprak yok diyen hesabı tertemiz. Orada kurusun. Şimdi mısırı da soyayım canlar. Ondan sonra biraz da patates atayım içine. Düdüklümüzü alayım. Orada pişsin. Of, Duran ne örüyor? Uyuyor mu çocuk? Uyumaz oğlum, uyumaz, uyumaz. Sen başından ayrılma, şunu da halledeyim de. Ondan sonra çarşıya mı gideceğim? Evde mi duracağım? Dur. Ya bir bana iş göstermiyor. Hiç iş göstermiyor. Hiç hiç hiç. Böyle böyle ne öğrenecek? Yanında bir birimiz duracak. Bir birimiz duracak. Sılaş mısırı herhalde arkadaşlar bu. Çünkü şişinden belli, dişinden belli. Sılaş mısırı oldu. Daha taze. Çünkü mısırlar da taze kalmadı yani.
Bunu da tavukların önüne dokuyayım, ibiklesin. Sizlere çok yakında kalmadı arkadaşlar. Bir sürprizim var. Bu da hiç dişlenmemiş, bakın hele. Çok küçük bir sürprizim var sizlere. Anam vay anam vay. Bu fıstık bizi yaşlandıracak. Hiç dişlenmemiş ki. Daha süt, süt mısırı. Kimisi iyi dişlenmiş. Kimisi de dişlenmemiş arkadaşlar daha. Bak bu da alafranga dişlenmiş. Yok, iki tane kalmış. Anca dediğim gibi bir düdüklü olacak arkadaşlar. Yazık, bir de kaynana uğraşmasın. Ben haşlayayım. Burada hep beraber yerik. Herhalde daim birisine bakmış. Ondan sonra hepsi dişli diye yolmuş. Buyurun gelin arkadaşlar, mısır yiyelim. Bir de içine patates atayım. Ondan sonra tuzlayalım, yiyelim. Şunu da çöpe. Ya da tavukların önüne atayım da tavuklar ibiklesin. Oy. Şahinim olaydı yerdi. Vallahi.
Biz annelerin boğazından gerçekten arkadaşlar evlatları bir şey yemeyince sanki aç duruyormuş gibi hissediyor. Vallahi. Sanki aç mı duruyorlar işte, aç durmuyorlar da ha olsaydı da yeseydi, ha olsaydı da içseydi, hiç aklından çıkmıyor işte. Devlet aç bırakır mı? Susuz bırakır mı? Bizden de iyi bakarlar da işte ne bileceğim, ne diyeceğim. Hep böyle hissediyor. İşte ana yüreğe dayanmıyor. Gerçekten arkadaşlar anne yüreği bir başka oluyor. Baba acısını göstermez. İçin için yanar da anne her zaman belli diyor acıdığını. Bir şeyler olsa da burada olsa da yese dediğini. Mısırımıza bir düdüklü oldu arkadaşlar. Patates de koymayacağım. Şöyle mısırımızı haşlayayım, yiyelim. Az olsaydı mısır patates de koyacaktım da az değil. Bak hele suyunu kapatmadan koymadan şeyi koyuyor. Ağzını kapatıyor. Kafa gitti yine, kafa bir milyon. Kafa kafa mı da? İşte kafa kırk yerde takılı kalıyor. Sıcak suyumuz gelsin arkadaşlar. Sıcak suyla koyalım. Mısırımızı haşlansın. Şu kutumuzu da alalım buradan. Kaldıralım. Şurada dursun. Ah. İnanın arkadaşlar daha bir dikişlerim iyi olmadı. İyi olsa da hissedirdim yani. Ağrım daha oluyor. Ha bakmayın vallahi ayağa kalktığıma, kımıldadığıma, bir şeyler yaptığıma. Ne öğreteceğin evdeysin. Yapılıyor, ediliyor.
Her zaman her zaman kim gelecek, kim görecek, kim tutacak? Herkes kendi evinin işini gücüyle anca ilgileniyor. Çoluğuyla, çocuğuyla. Evet arkadaşlar, ben bunu alayım tüpümüze. Kendi halince bitsin. Ramazan'da çarşıda o geldim geliyorum diye nadir. Akşama da yemeğimiz yok, ne pişecek onu da bilmiyorum. Hı? Mısırımızı kapattık, domatesimizi oyduk, yerine yerleştirdik. Ondan sonra cama içine patates de alsam iyi olur da mısır düdüklüyü doldurunca arkadaşlar patatese yer kalmadı. Ramazan karpuzu çıkarmış. Herhalde akşama yirik diye dolaptaydı arkadaşlar. Şöyle mutfağımız delli, toplu, sildim, süpürdüm, yerleştirdim diyen hesabı. <coughs> Şimdi ben bu kettle'daki <coughs> suyu yeniden dokuyayım arkadaşlar. İyi bir su koyayım. Ondan sonra kendime bir kahve yapayım, içeyim. Allah razı olsun. Bacımın kesesine Rabbim bin bereket versin inşallah canlar. Şöyle güzel günlerde çayımıza, kahvemize, eşimizle, dostumuzla kullanmayı nasip etsin inşallah. Şu kadar da bir bulaşığım var arkadaşlar. Zamanım olmadı, yıkayamadım. Onu da az sonra makineye boşaltayım. Makineye yerleştireyim. Akşamki yediğimiz yemeğin bulaşığıyla neyim de geri hepsini bir çalıştırırım.
Evet arkadaşlar, ne diyelim, bugünlük de bu kadar olsun. Yarınki videomuzda görüşme, buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öperiz. Herkeslere hayırlı akşamlar. Kendinize çok çok dikkat edin değerli takipçilerim. İnşallah yarınki videomuzda görüşürüz. Bu aralar yine videoyu aksatıyorum arkadaşlar. İnanın uykusuzluktan ayakta duracak takatım kalmıyor. O yüzden salı günü bir gideyim, kan vereyim. Vitaminsizlik vardı zaten bende. Bir ilaçlarımı tekrardan başlayayım. Kullanayım. Ya dese yıkılırız bir gün pat diye düşmanlarımız göbek atar.